I have been clear about our position regarding Northeast Syria, where the strong EU position remains the same. We continue to urge Turkey to withdraw.
We urge Turkey to withdraw from Syria. Yani Türkiye'yi Suriye'den çekilmesi için uyarıyoruz. Bir kere diplomaside böyle urge kelimesini kullanmak tepeden bakmacı bir yaklaşımdır. Doğru bir yaklaşım değil. O kelime yanlış. Siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz? Suriye'deki rejim İsveç'e veya Avrupa Birliği'ne böyle bir yetki mi verdi? Biz Suriye'yi bölmek istemiyoruz. Ama siz Suriye'yi bölmek isteyen PKK'lılara destek olmak için Türkiye'ye çekil diyorsunuz. Peki İdlib'den de çekil diyor musunuz Türkiye'ye? Veya DAEŞ'ten temizlediğimiz bölgelerden çekil diyor musunuz? Hayır. Neden? Çünkü İdlib'den çekilsek 3 milyon daha mülteci Türkiye'ye gelecek, oradan da Avrupa ülkelerine gidecek. Nereden çekilmemiz lazım? PKK'dan temizlediğimiz alanlardan Türkiye'ye çekilmesi lazım. SDG, PYD, YPG, PKK hiçbir ayrım yok. Siz öyle görmek istiyorsunuz. İşte gördünüz, ofisini açtırdınız. Ofisin başına gelen adam hakkında kara para aklama ile ilgili soruşturma başlattı. Bunlar terörist. Aramileri dinleyin, Asurileri dinleyin, Hristiyan azınlıkları dinleyin, PKK, YPG, sizin dediğiniz SDG onlara neler yapmış onlardan dinleyin. Suriyeli diğer Kürtleri dinleyin, Avrupa'daki Suriyeli Kürtleri dinleyin, Suriye Ulusal Kürt Koalisyonu'nu dinleyin. PKK dışında birçok Kürt kuruluşlar, dernekler var, kapatılan siyasi partiler var, öldürülenler var, hapse atılan Kürtler var. Şimdi PKK'lılar Kürt oluyor da onlar ne oluyor? Sizden rica ediyorum, Diyarbakır'da bir yıldır çocuklarını bekleyen annelere bir gidin konuşun. Onlar da eli öpülesi Kürt anneler. Siz de bir annesiniz. Onları da dinleyelim. Görün, anlatsın size PKK nasıl bir terör örgütü. Biz de açıkça düşüncelerimizi 83 milyon vatandaşımız adına söylemekle mükellefiz. Kişisel bir şey yok. Nothing personal.